Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Uzun zamandır beni Valorant'ta görüyorsunuz. Fakat son bir aydır Valorant içeriği çekmiyorum. Summer Dates adlı bir oyun buldum. Ve dışarıda kafede üç kızla beraber date ma- yapmanın maliyetini düşününce dedim ki yüz yirmi lira verip beş kızla beraber date yapabilirim. Ama oradan da beşinin üçünü tercih edebiliyorum. Biraz değişik bir oyun deneyimi olacak benim için. Bakalım tep Real Madrid'in bugün Şampiyonlar Ligi'nden elendiği gün bu arada. Morallerim çok bozuk. Ama biz bakalım date'de mutlu sona varabilecek miyiz? Benim gözüme hoş gelen bir isim Azra. Tek geçerim. Tamam mı? Netim Azra konusunda. Azra'da okeyim abi, tamam mı? Ece benim asla tipim değil. Aysu'ya okeyim, tamam mı? Vildan'la kararsızım ama Olga yerine Vilda'yı tercih... Vilda diyorum. Vildan. Olga mı Vildan mı? O, P, P, T, karamele sepeti, terazi, lastik, jimnast. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik, dik, dik. Son dersimiz matematik. Seçtim. Vildan ya, netim Vildan'la. Aysu, Azra ve Vildan. Sırayla oynayabilirsin diyor. İlk bence en hoşumuza gidenden başlayalım. Bence ilk olarak Azra'dan başlayalım. Çekti beni bir kendine ya. Hi.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Eşyalarımı şuraya koydum. Kumda oturmak istemezsen istersen şezlonga da geçebiliriz.
Geçeriz. Sitenin her yere geçebiliriz. Sıkıntı değil. Her zamanki erkek portföyü.
Çok kibarsın. Teşekkür ederim.
İlk date'de her zaman kibardır.
Frisbee oynamayı çok seviyorum.
Zaman içinde olgunlaşıyoruz zaten biz.
Umarım sen de seviyorsun.
Bayılırım. Frisbee mi? Benim büyük büyük dedem frisbee'yi bulan adam.
Aa, gerçekten mi? Çok sevindim.
Gerçekten. Ben de.
Hadi gel, birlikte oynayalım.
Gidelim. At. Oğlum. Bak. Benim hiç kaçırdığımı görüyorsunuz mu? Hiç kaçırmıyorum. Vallahi billahi kalecilik yeteneklerim buraya da işlemiş ha. Vallahi billahi. Her, her şeyi tutuyorum vallahi. Bak bak buna bak, tutamıyor. Yapamıyor işte yani. Benim gibi değil çünkü. Azra tutsana gözünü seveyim ya.
Yakala.
Yakaladım. Ama bu bana bakıyor, buraya atıyor. Bana ama mı bu kız gör, görmüyor mu beni acaba? Gerçi görmüyor da olabilir yani. Benim bu kızla date'e çıkma olasılığım herhalde yüzde bir falan. Real life'da. Bu oyunu oynadığımı yengeniz görürse beni sikecek, orası ayrı konu. <laughs> O ara ufak bir nüans.
Eyvah, babamlar geliyor.
Aha yakalandık. Vallahi basıldık. E gitti. Babamlar geliyor dedi, gitti. İyi dayak mayak yemedik vallahi. First date'ten dayak yiyorduk ha. Ronaldo formamı kana bulayacaklardı. Şimdi ufak bir bilgilendirme notu size. Gözünüzü seveyim. Benim yiyeceğim tribin haddi hesabı yok. Şu like tuşuna basın bir de. Yorum yapıp abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Bu tarz içeriklerin devamı önemli. Şimdi Aysu'ya geçelim abi. Bu ablam da böyle şey. Ne o eski Yeşilçam filmlerinden.
Fiziği çok iyi lan kadının.
Hoş geldin. Seni bekliyordum ben de.
Ben de. Ben de seni bekliyordum.
Az önce birkaç arkadaşım buradaydı. Denk geldik. Güzel oldu. Seni beklerken muhabbet ettik.
Heyecanlandım ilk sefer.
Hadi gel gidelim hemen. Ben seni bekledim girmedim.
Şey...
Gel.
Tuğba Ünsal diyeceğim. Neydi lan o kadının adı? Yorumlara yazın, o kadını hatırlayamadım bir türlü.
Su çok güzel duruyor.
Bence de. Denize mi gireceğiz? Hemen mi? Çok dalgalı değil mi? Girmesek mi acaba şu an? Yok, gireceğiz. O istediyse girir. Benim, benim tercih hakkım sorulmuyor. Gerçek hayattaki erkekleri tasarlamışlar vallahi.
Hadi. Güzel de. O zaman
Ne oluyor? Eğer girmezsen seni ıslatırım.
girmezsen ıslatacağım.
Oğlum şey gibi değil mi bu ya? Evime gelen misafir çocuğuna benziyor vallahi.
Böyle olmaz ama ya. Ben tek başıma mı girdim yani şu anda?
Girdik ya, biz de girdik.
Böyle izleyeceğim.
Ee, İçerideyiz ya biz de.
Sen biraz yüzmeye çalış.
Belki bilmiyorum yüzmeyi. Nereden biliyorsun?
Bu arada ben bana su fırlatılmasından nefret ederim. Ama başkasına fırlatmak çok zevkli.
Şu an bu kız benim gözümde bitti abi. İnsan kendine yapılmak istemeyen bir hareketi karşısındaki insana yapmamalı. İstersen sabaha kadar dünyanın en güzel kızı ol. İstersen Serenay Sarıkaya ol. İsterken Mia Khalifa. Mia Khalifa yanlış. Şey. Aa, su ne kadar güzel.
Küçükken hep deniz kızı olmak istiyordum.
Küçükken hep deniz kızı olmak istiyormuş.
Eğer paralel evrende bir şey varsa bence ben kesinlikle deniz.
Ben de deniz adamıyım. Aquaman amına koyayım. Hi.
Bence benim kişiliğimi de temsil eden bir şey. Özgürsün. Biraz cesaret istiyorum.
İstiyor.
Ama merak, içinde ne olduğunu bilmiyorsun. Her şey de özgürlüğe bağlı ya. Çok mu çapkınım yoksa?
Yok, kesinlikle çapkınsın, onda hemfikiriz de yani. Bu kadar özgürlükle benimseyici olman Türkiye gibi bir toplumda yaşarken.
İnsanlar kış faslını neden sever anlamıyorum. Yaz, güneş, doğa, deniz.
İnsanlar kış sevmesinin nedeni soğuğa çözümün var.
Teşekkür ederim benimle burada olduğun için.
Yaza çözümün yok. Rica ederim, ne demek.
Bu an çok eski.
Ben hiç öyle düşünmüyorum ama neyse, gene de sen bilirsin ya.
Üşüdüm ama biraz.
Çıkalım mı?
Sanırım çıksak daha iyi.
Bence de.
Yani çıkalım bence.
Bak şimdi. Yardım et et. First date'te bütün olabildiğince böyle yardımlarımı hiç kimseden esirgemem.
Teşekkür ederim.
Çünkü first date oğlum.
Seni beklerken birkaç kadeh bir şey söylemiştim. Bir şey içmek ister misin?
Olur. Siparişi ben vereyim.
Ne oldu? Nereden geliyor lan sipariş? Oğlum teknoloji bu kadar ilerlemiş olamaz. Yani iki bin yirmi beş yılında bir date değil mi bu şu an?
Az önce dedim ya, tatile fantezisini hiç olmadı.
Niye? Ne işle uğraşıyorsun ablacığım sen?
Aslında var ya, üniversite hiç böyle değil.
Normal. Üniversite benim de öyle değil.
Yani ya yurt içi başka şehirlere giderdim, ya yurt dışına giderdim. Hiç olmazsa bulunduğum yerde hafta sonları dışarı çıkardım.
Valla.
Ama iş hayatına atıldıktan sonra öyle olmuyor.
Normal. Normal. Hepimiz aynı. Ben de kuru yemiş falan işte. Kaju satıyorum. Fındık falan.
Tabii. Minnacık kocaman da var.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek? Daha ben vermiyorum herhalde.
O zaman hayata.
Olur. İçerisi hayatı. Ben içmiyor muyum? Sevmiyorum herhalde ben içmeyi. Ben alkol tüketmiyorum herhalde ya. Karakter olarak.
Seviyorum bu hayatı ya.
Ben de. De senin hayatı bakış açın biraz garip.
Sanki içine doğmuş. Deniz, kum, güneş,
Ablamın üç lafının dördü aynı.
alkol.
Deniz, kum, güneş, özgürlük. Dört tane kelime öğrenmiş. Sürekli onları sayıklıyor.
Ne dersin? Buradan başka bir yere gidelim mi?
İstediğin yere gideriz. Hiç sıkıntı yok. Benim ev şurası zaten.
Falan yapalım. Gezdir beni işte ya. Bir şeyler yapalım.
Hadi gezelim. Hadi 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 gidelim hadi.
E hadi gidelim o zaman.
Hı.
İyi oldu ya böyle yürüdük.
Bence de.
Seviyorum yürümeyi. İyi hissettiriyor. Bazen böyle şehir hayatını bırakayım diyorum. İş güç. Çünkü mesleğim de çok karışık, karmaşık.
Tabii. Ne iş yapıyor bu ya?
Böyle bir sahil kasabasına yerleşeyim diyorum.
Ha, tam senin hayatın ya. Nah yaparsın sen o hayatı. Deniz, kum, güneş.
Bu yolu çok seviyorum.
Ta.
Denize çıkmayı. Denize çıkmayan yollar çok anlamsız.
Hayatım benim hayatımda sana çıkmayan yollar anlamsız. Ne denize çıkmaz.
Aslında biraz daha yüzebilirdik. Ama sen çıkmak istedin.
Ben istemedim, sen istedin.
Sen sevmiyorsun denizi ya.
Nereden çıktı bu ama? Ben öyle bir şey söylemedim ki.
Deniz, orman.
Kendi yazıyor, kendi oynuyor.
İnsana iyi hissettiren yerler. Özgür.
Özgür.
Cesur.
Deniz, kum, güneş, özgürlük. Ablam fix ya. Model, model tap up amına.
Hiç tekne fantezin oldu mu?
Oldu olmaz olur mu? Üf. Ne diyorsun sen? En son hatta bir manitam vardı.
Denizin ortasında.
Tekne bak.
Kimse yok ya. Böyle daracık küçücük bir yer.
Kimse yok. Ne daracık? Tekne mi? Yok. Hayır, teknedir.
Çok iyi geldi ya yürümek.
Tekne.
Oo, saat bayağı geç olmuş. Hiç fark etmedim sana.
Randevun var herhalde benden sonra. Nereye gidiyorsun sen?
Güzel. Ama gitmem lazım.
Nereye?
Yani annemlere söz verdim. Onlarla yemeğe gideceğiz.
Tüh ya. Tamam.
Ama görüşürüz zaten yine.
Görüşelim.
Değil mi?
Tabii. Ben buralardayım ya, görüşelim.
Görüşürüz o zaman. Kendine iyi bak.
Bye bye. Makas da aldım. Evet. Şimdi Vildan Hanım'la bir buluşalım bakalım. Vildan Hanım gene bir şeyler yapıyor. Bir şeyler anlatıyor. Titanic'i anlatıyor. Titanic diyor. Cevap hakkı bana doğuyor mu? Hah, doğdu. Sanki ebesinin nikahındayım. Şuradayım lan.
Hoş geldin.
Allah Allah, el sallıyor oradan.
İyi ki geldin ya. Bizimkiler bilesiye kadar güneşin altında eriyecektim.
Gölgede anlatsaydın.
Gel hadi havlulara oturalım.
Orada bak şey kurmuşlar, hasır. Nereye gidiyoruz? Olanları niye bırakıyor? Hayır. Bu kadın hiç yalnız kalamaz ha.
İyi ki geldik buraya. Çok mutluyum şu an.
Ben de inanılmaz.
İçecek bir şeyler var mıydı? Ağzım kurudu birazcık da.
Var var, olmaz oğlum. Oğlum ha.
Teşekkür ederim.
Ben bana bir seçim hakkı sunacak zannettim.
Tahmin etmişsin ortamı. Çok iyi geldi gerçekten.
Mükemmel. Vallahi ben de tadını çok beğendim. Ben de içseydim keşke biraz bir şey. Bir yudum da ben alaydım.
Gerçekten seninle zaman geçirmekten çok keyif alıyorum. Mükemmel bir yere geldik.
Ben de inanır mısın?
Etraf çok güzel, hava çok güzel. İyi ki geldin.
Sen de. Yani ben nasıl tanıştım seninle bilmiyorum ama.
Sen bu tarz yerleri seviyorsun anladığım kadarıyla.
Bayılırım. Üç kızla date'e çıktım, üçü de deniz kenarı.
O yüzden beraber güzel zaman geçirebiliriz.
Bütün kızları hep burada tavladım ben. Ben herhalde sahile yakın bir yerde oturuyorum. Yoksa bu kadar her gün sahilde olamam ya. Daha su olacak.
Hadi gel beraber dans edelim.
Ne alaka şimdi dans ediyoruz? Oğlum tanıştığım üç kız var. Üçü de kafadan kontak. Bu kız niye şu an dans ediyor mesela? Lan kendi düğünü olsa bu kadar oynamaz ha. Durmadan oynuyor. İyi. Gideyim mi ben? Çok sıkıldı herhalde ama. Oba hadi eller. Bitti herhalde.
Mükemmelsin ya. Eski sevgilim hiç dans etmeyi sevmezdi. Senin böyle spontane olmana bayıldım.
Bana ne amına?
Ben beş gün boyunca buradayım. Beraber beş günü geçirsek nasıl olur?
Mükemmel olur. Bak. Tam aradığım tipleme.
Harika. Beş gün beraber vakit geçirebiliriz.
Tamam. beş günümüz var. beş gün boyunca her şeyi yapabiliriz.
Of canım ne kadar cips çekti var ya, anlatamam şu an.
Cips al. Bak ne dedim? First date'te kuraldır.
Teşekkür ederim.
Kadının her istediği yapılır.
Koca paket bir cips olsa hepsini yerim. Hiç acımam yok bu konuda.
Koca paket cips yiyorsun da ablacığım vücutta ne bir gram şey var.
En sevdiğim cips bu arada.
Yüzde bir sivilce yok, bir şey yok. Allah'ın aşkına. Rafı sade mi seviyorsun? En sevdiğim cips rafı sade mi? Koldaki dövmenin anlamı ne bu arada? Merak ettim de.
Bir kadın daha ne ister ki? Yanında yakışıklı hoş bir adam.
Teşekkür ederim.
Deniz, kum, bira ve cips.
Bana diyor.
Daha ne olsun, hayat bu işte.
Bana şeyi hatırlattı bu. Ö- öteki karı neydi onun adı? Oho. Ben de bir şeyler yesin. Ben de biraz cips mips bana da.
Bir erkeğin kibar olup olmadığı ilk buluşmadan anlaşılıyor biliyor musun? Sen kibar olanlardansın.
Kaçıncı dating ablacığım senin bu ya? Ha, on beş date falan çıkmış. Tecrübeli profesyonel ya.
Şu bulunduğumuz ortam o kadar keyifli ki benim için. Daha ne olsun ki?
Dört ne olsun ki daha?
Çok mutluyum şu anda. Senin yanında çok huzurlu hissediyorum.
Ben de biraz bir şeyler istem de rahatlasam mı acaba ya? Güneş tepemizden vuruyor. Ortasındayız.
Beraber oyun oynayalım mı?
Oynayalım. Oynayalım. Ben oyun çok severim zaten.
Harikasın. Bir dakika bekle.
Nereye gidiyor? Ne oynayacağız? Tavla mı oynayacağız?
Getirdim. Ne kadar da uyumlusun ya. Bana kendini aşk ettirmeye falan mı çalışıyorsun sen?
iki Mars bir düz bak paket görüyorsun. İzle, just watch.
Bu arada sakın tavlayı bilmiyorum deme bana.
Biliyorum canım, nasıl bilmem tavlayı.
Süpersin. Hadi o zaman oynamaya başlayalım.
Hadi başla.
Yalnız baştan anlaşalım. Beyazlar benim. Beyazlar benim için şans getiriyor.
Ben şansa inanmam. Ben kesin kazanmışımdır. iki Mars bir düz. Bak bitmiştir bu iş. Bu ablamı niye böyle bir tavlayı göstersene. üç, dört attı. yedi. Hiçbir kapı mapı alamaz oradan.
Bu kadar üzülme. Ne olacak, sen de aşkta kazanırsın.
Benden başta kazanır mıyım hakikaten? Seni kazanmışım ya, daha başkasına ne gerek var ki?
Gel biraz yürüyelim.
Hadi yürüyelim. Bu, bunda bana sormuyorlar genelde. Yürümek istiyorsa yürüyor direkt. Soracağı zaman da zaten şey soruyor yani. Ben yürümek istiyorum da sen de yürür müsün?
Bu saatlerin aşığıyım.
Kaç saat orada?
En büyük hayalim böyle deniz kenarında bir evimin olması. İçinde sevdiklerimle sabaha kadar parti yapmak istiyorum.
Her güne. Ne kadar boş bir hayat. Telefon çalıyor.
Bu telefona bakmam lazım. Hatta gitsem iyi olur.
Kim arıyor? Benden habersiz. Gitsem iyi olur dedi. Koştura koştura çantası vardı bunun, onu bile unuttum. Şimdi üçten ikiyi mi seçiyorum? Hmm. Kanka Aysu'yu kesinlikle tercih etmiyorum. Vallahi billahi kesinlikle tercih, tercih etmeyeceğim bir insan tipi Aysu. Filozof Aysu. Benden uzak Allah'a yakın olsun. Bacım olsun bir ömür.
Ama manitam olmasın. Vildan'la başlayalım. Ondan sonra Azra'ya geçelim. Azra büyük dominasyon benim gözümde. How are you today? Fine, thanks, and you sit down please. Bu ne yapıyor?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Az kalsın beni ekeceğini düşünmeye başlamıştım.
Niye öyle bir şey düşünüyorsun?
Gerçi ben kırk beş dakika falan erken geldim sanırım. Sen tam zamanında geldin.
Lan manyak mısın? Sen erken geldiysen yani ben...
Burası benim en sevdiğim restoranlardan biri. Manzarası mükemmel. Bayılıyorum buraya.
Dümdüz sahil işte ablacığım, neyi bayılıyor?
Yemekten önce şarap içip anın tadını çıkarmayı çok seviyorum. Sen de ister misin?
Ben de ben de çok. Yok yok içerim direkt ya.
Aa, süper. Bir tane daha şarap alabilir miyiz acaba?
Ablacığım burada ben varken ben sipariş veririm.
Seninle benzer yanımız olması çok hoş. Çok hoşuma gidiyor bu durum.
Bu en tav olduğum hareket şu an buydu.
Süpersin gerçekten.
Sen de hayatım. Öyle mükemmelsin ki inanamazsın.
Bana bozuk gibisin.
Bozuğum tabi.
Aslında çok haklısın. Geçen gün yanından hiçbir şey söylemeden ayrıldım.
He ben neden bozuk olduğumu bile bilmiyordum vallahi.
Ama kendimi affettirebilirim, durumu açıklayabilirim.
Açıkla.
Yakın bir zamanda arkadaşım kaza yaptı. İki bacağını birden kırdı.
Geçmiş olsun.
Deniz kenarında da telefon aç- açmak istemedim açıkçası.
Doğru doğru.
Canı çeksin istemedim. Ve yardıma ihtiyacı varmış. O yüzden gitmek durumunda.
Hayatımda duyduğum en güzel yalan olabilir. Yani geçmiş olsun ama yani. Biz gene de insanlığımızı yapalım.
Bunu söylediğine çok sevindim. Senin olmak çok keyifli, biliyor musun? Daha önce söylememiş olabilirim.
Biliyorum. Sö- söyledin söyledin. Söyle dedin.
Bu konuda çok haklısın. Çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Affettim ya. Ufak tefek şeyler bunlar ya. Benden ayrılıp başkasıyla yatmışsın falan. Hiç önemli değil.
Ya, sevimli şey. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Siparişleri verelim mi? Karnım gerçekten çok acıktı. Buranın yemekleri enfestir. Neredeyse herkes burayı biliyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Pardon, sipariş verebilir miyiz acaba?
Tabii tabii ki tabii. Meze geldi. Tavuk şinitsel mi o?
Hmm, yemekler de enfes gözüküyor.
Oğlum BİM'den almışlar gibi şinitsel. Şinitsel değil mi o? Ben yanlış mı?
Buranın yemekleri gerçekten meşhur.
iPhone on beş mi o?
Sana da servis yapayım.
Benim daldığım bölümden inanılmaz hakikaten. iPhone on beşe falan takılıyorum ben.
Mezelerini çok duymuştum ama hiç deneme fırsatım olmamıştı açıkçası.
Yalnız bu elbise, bu çanta olmuş mu? Hani hakikaten. Yani yorum alabilir miyim? Buna bu olmuş mu hakikaten? Aha gitti.
Aa,
Et et yardım et. Takmaya makmaya yardım edelim. Tamam da biz taksaydık yani. Oha.
çok teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Rica ederim, ne demek?
Bu kolyenin anlamı benim için büyük. Annem bana doğum günümde hediye etmişti.
Kibarlık benim göbek adım. Gerçekten çok önemliymiş.
Yemek gerçekten çok lezzetliydi. Çok keyif aldım.
Niye bitirmedin?
Aklıma bir çılgınlık geldi. Hesabı ödemeden kaçalım mı?
Hayır.
Çabuk çabuk hadi kalk gidiyoruz.
Hayır lan hayır hayır. Oğlum işçinin emekçinin hakkına niye giriyoruz biz ya? Oğlum yapmayalım, ben saçmalama diyecektim. Gitmeyelim ya. Abi neden giriyoruz biz işçinin emekçinin?
Gerçekten çok keyifliydi bugün. Özellikle o seni tam
Arkamızdan ana avrat sövecekler şimdi ya. Ne anam kaldı ne bacım kaldı vallahi billahi.
galiba senden artık hoşlanmaya başladım.
Ablacım hoşlanma benden ya.
Benim gitmem gerekiyor.
Her seferinde aynı şey ablacım, Allah'ın aşkına. Benim gitmem gerekiyor, benim gitmem gerekiyor.
Hesabı ödemeden kaçtık. Telefon çaldı. Kocası mı arıyor, eski sevgilisi mi, yeni sevgilisi mi belli değil. Neyse. Bir umut Azra'da var. Ona bir giderim.
Selam.
Merhaba.
Burası ne kadar güzel bir yer. Sana inanamıyorum. Burayı nasıl keşfettin?
Benim böyle huylarım var. Sessiz sakin mekanlar bulurum. Benim huyumu biliyorsun yani. Pis bir lanet bir huyum var yani. Hemen en sakin ortamları bulurum.
Ya piknik dediğinde basit bir şey sanmıştım. Şuraya bak, her şey çok güzel.
Nasıl basit bir şey sandın?
Bunca şeyi nasıl hazırladın? Ne desem bilemiyorum. Çok özenmişsin. Çok teşekkür ederim.
Ben bununla ilk date'te nerede buluştum ya? Onu da iyi hatırlamıyorum. Ne içiyor bu gene?
Bu sıcakta çok iyi geldi.
Oğlum bu şaraba hiç benzemiyor onun rengi ya. Üzüm bana da yediriyor. Bak bu iyi, bu iyi. Az önce cips yiyordu. Vildan tek başına yedi. Güzelliğine.
Ya şımartıyorsun beni.
Hayatım sen şımarmayı hak ediyorsun. Az önce...
Genelde pikniği herkes sevmez.
Neyse.
Bense bu sakinliği, özgürlüğü ve huzuru seviyorum.
Ben de bayılırım huzura. Özgürlük deme bana. Şey, Aysu aklıma geliyor.
Restoran restoran gezmektense baş başa olmak daha çekici. Küçük oyunlar için de şansımız var.
Oyun dedi. Oyun dedi. Tavla değildir inşallah.
Bence oyunlar bile oynanabilir. Oldukça sakin.
Nasıl istiyorsan her türlü oyunlara varım ben.
Of, kütür kütür. Çok da tatlıymış.
Senin kadar olamaz, inan bana. Ablacığım ben de bir yudum bir şey içeyim. Boğazım kurudu ya. Vallahi bana da bir şeyler verin ya. İkinci bardağı da verdi. Biz durmadan ona veriyoruz ama. Servis ediyoruz.
Bu benim için fazla olabilir. Ama gerçi yeni başladık. Öyle değil mi?
Tabii ki, tabii. Ben gene cevap veremedim ya. Bana yedirip, bana bir şeyler yediriyor. Çok içme dediğimde bu konu inşallah kapanmaz. Arzu'yla aramız kötü olsun istemiyorum.
Merak etme, bana bir şey olmaz. Keyfim o kadar yerinde ki inan başka hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi sana böyle yemek yedirirken üstünde hizmetçi kıyafeti hayal ettim.
Allah Allah.
Sanırım senin için kılıktan kılığa girebilirim.
Fantazi dünyası rengarenk mi? Ben de girerim ya, hiç problem değil.
Fazla ileri gittim.
Daha yeni başlıyoruz. Azdım vardı orada da onu tercih.
Böyle düşünmene sevindim. Rüzgarın yüzüme vurması, saçlarıma değip geçmesi içimi kamaştırıyor. Hani böyle bir şeyden çok büyük bir haz alırsın, dişlerin kamaşır ya.
Ablamın örnekler beni benden alıyor.
Dört gözle bekliyorum. Nerelerimin kamaşacağını şimdi anlatmak ister misin?
İstemem.
Ya da dur, sürpriz olsun. Böylesi daha seksi.
Hayır. Bu hayatımda değil ama şu anki hayatıma zarar verebilir o.
Normalde iki kadehten fazla içmem. Pek bana yaramaz. Senden güç aldım herhalde.
Ben güç veririm zaten.
Baksana, üçüncü kadehimdeyim.
Başımız belaya girecek.
Benimle uğraşmak istemez misin? Ama ben seninle uğraşırım. Hem de aklının alamayacağı kadar fazla. Böyle dedin ya.
Bir arı var, o arıyı bir çıkartabilir miyiz şu sahneden? Ben odaklanmak istiyorum. O arı vızıltısı gelince.
Bir kadeh daha.
Ne yapıyorsun lan?
Ah, arı soktu. Çabuk ambulans çağır. Çabuk çabuk, alerjim var.
Arzu'nun alerjisi var. Vilda'nın manitası var. Arzu diyorum ya. Azra'nın alerjisi var. Vilda'nın manitası var. Bize ekip duruyor sürekli. Telefon çalıyor, kaçamaklara gidiyor falan. En son öyle bir olay yaşadığımda eski sevgilimle yaşadım. O da benden bir ay sonra evlenmişti. Arayan çocukla evlendi bu arada. Bu da dipnot. Neyse. Ona da buradan selamlar. Bence Azra ile bir konuşalım ya. Bence Azra bizim metodu çözecek ya. Metod oyuncusu ya Azra. Evime mi geldi? My home, my rule.
Selam, ne haber? Nasılsın? Evin çok güzelmiş.
Mükemmel bir yerdir.
Beni özlemiş olmalısın.
Bayıldım. Yani özlerken bayıldım.
Nasılsa bu gece hayallerimize kavuşacağız.
Bu gece çok değişik şeyler olacak arkadaşlar. Bu gece ben uzaya çıkacağım galiba.
Kadehlerin bence bu dolapta.
Nereden biliyorum? Ben bilmiyorum kadehlerin o dolapta olduğunu.
İçecekleri doldurabilir misin? Ben de yiyecek bir şeyler bakayım.
Tabii ki ben doldururum.
Gidip birlikte alışveriş yapalım. Ne dersin?
Sipariş verelim, ne uğraşıyoruz?
Her şeyin çözümü artık çok kolay, değil mi?
Bence de. Ne oldu? Değişik yerlere gidiyor konu mevzu. Bu sahneler bence benim için hiç hayırlı olmayacak sahneler ama.
Gecemize yaşanacaklara.
Bu sefer ben bir şey söylemiyorum. O direkt kaldırıyor falan. Azra'cığım çok özür dileyerek bir şey sormak istiyorum. Senin bu vücudundaki morluklar neden var? Mesela burada mor, burada yani buralar hep mor yani. Neden? Yani ilk soracağım soru bu olurdu herhalde. Oğlum çok.
Artık daha rahat bir yere mi geçsek?
Geçelim, geçelim. Yani nereye istersen oraya geçelim. Geçmeyelim deyince ki sonucu çok merak ediyorum da.
Oh, koltuğun rahat ve büyükmüş. Konforuna düşkünsün anlaşılan.
Bayılırım yani. Bekar yaşayan bir erkeksen rahat olacaksın, konforlu olacaksın.
Benim için de büyüklük önemlidir. Benim olan şeyler rahat ve büyük olmalıdır.
Büyüktür, büyüktür. Nereye bakıyorsun?
Bazen büyük oluyor ama rahat hissettirmiyor. Onlar konfor alanı.
Ne diyor? Altyazı bir şeyler yazıyor ama kadın bir şey söylemiyor.
Sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Gözlerin ışıl ışıl. Gözlerimiz buluşunca içine çekiliyorum.
Allah Allah.
Gözlerinin içinden nefesini hissediyorum. Bu benim için bir ilk. Korkmuyorum ama bu şeytansı bir çekim.
Pardon gençler. Burayı kesemeyeceğimden dolayı pardon dedim.
Sadece gözlerim bana bunları hissettiriyorsa, of, hayal bile edemiyorum bazı şeyleri. İnan seninle bir olunca neler olacağını kestiremiyorum.
Et et hayal et. Valla dünya bir araya yeniden gelecekmiş.
Bu böyle olmamalıydı. Gerçekten çok farklı bir şey. Günlerdir çözmeye çalışıyorum ama çözemiyorum. Hep aynı şeyleri söyleyip duruyorum ama ciddiyim.
Bu kızın niye kafası karışık ya?
Çok büyük bir çekim bu. Karşı koyamıyorum. Sana vereceklerimi düşündükçe keyif alıyorum. Ben bir tuvalete gideyim.
Kocam mı? Aç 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 telefonu aç. Kocacığım. Aldatılıyor muyum? Yok, o aldatılıyor.
Aa, telefonum çalmış. Kim aramış biliyor musun?
Kim?
Çocukluk arkadaşım.
Şaka yapıyorsun.
Küçükken evcilik oynardık. Ben onun karısı, o benim kocam olurdu. O yüzden telefonuma kocacığım diye kaydettim.
Abi bu kadar iyi yalan bulamazsın ya.
Neyse, bunlara çok takıl, daha fazla beklemeyelim. Ne olacaksa olsun artık.
İnan inan.
Hadi gidelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. İnan. İnan. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Videoya like atıp abone olmayı, ardından yorum bırakmayı sakın ha sakın unutmayın. Bay bay.